on beşinci katta yer kiralayan var. Zaten polis oraya çıkıncaya kadar kahveden eser kalmıyor. Çayı bile döküp kaçıyorlar yani. Sürpriz! Hep o beyaz duvarın dibinde Medine dilencileri gibi size sesleneceğimi zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Bakın, havanın güneşli olduğunu gördüğüm an kendimi sokağa attım. Pandemi yasakları da başladı ya. Dedim ki hem bir milletin nabzını yoklayayım. Kim neler söylüyor? Sitem eden var mı? Pandemi ile ilgili işte maske, mesafe, bunlarla ilgili kimler ne düşünüyor diye geldim, sokağa çıktım. Ama geldiğime de pişman oldum. Gerçekten feryat eden bir kesimle karşılaştım. Bunlar özellikle kıraathane dediğimiz yani kahve işleticileri. Çok fazla sistemleri var. Ben dinledikçe sistemlerine hak vermeye başladım. Sebebini anlatacağım. Ancak duyduğum kadarıyla da eşleri kahveden çıkmayan bayanlar bu habere çok sevinmişler. Yalnız bu habere çok sevinen bayanların fark etmedikleri bir durum var. Onların sevinci birçok aile içinde dram konusu olmuş. İlk pandemi yasaklarında kapatılan kahve sahiplerinden iki kişi intihar etmiş. Ekonomik darboğaza düştükleri için. Sonraki süreçte yaşanan sıkıntılar iliklerine kadar yansımış. Anlatıyorlar, diyorlar ki sigortamız yok, devlet güvencemiz yok. Zaten kıt kanat geçinen bir toplumuz. Devlet bu konuda bize maddi destekte bulunmadı. Tabiatıyla biz eş dostun yardımıyla ayakta kalabildik. Çoğumuz kredi çektik, işte üç milyar, beş milyar. Bankaya borçlandık, nasıl olsa yasaklar bitecek. Biz de kahvelerimizi açacağız, bu yasakları bertaraf edeceğiz. Bahsettiğim kesim üç beş kişi değil arkadaşlar. Türkiye'de kahve işletmeciliği yapan yedi yüz bin esnaf var. Her bir kahvede en kötü ihtimal ya bir kişi çalıştırıyor ya iki ortak çalıştırıyor. Bir garson bir de ocakçı var. Toplamda dört kişi çok rahat bir şekilde çalışıyor. yedi yüz bini dörde çarptığınız zaman iki milyon sekiz yüz bin insana tekabül ediyor. Bunların ailelerini falan da yanına koyduğunuzda hakikaten on milyon civarında insanın ekmek teknelerine kilit vurulmuş vaziyette. Haklı sistemleri çok fazla. Buna ilave çay tüketicilerine çok büyük zarar verildiğini dile getiriyorlar. E nasıl dedim? Ya evde diyor çay ne kadar tüketiliyor ki? İşte hanıma çay demlet getir bir demlik en fazla. Yani demliğe atılan da bir avuç çay ama kahvede tüketilen haftalık çay oranı en az on kilo. Bunun yanında şekerini falan da hesapladığı zaman gerçekten ekonomik olarak çok ciddi bir kesim bu sektörden ekmek yiyor. Çoğunluğu kiracı. Ben kiramı nasıl vereceğim diyor. Mekan sahiplerinin çoğu anlayış göstermiş, kira talep etmemiş. Birbirimizi artık idare edeceğiz demiş.
Nasıl olsa sıkıntıları aşacağız. Ancak ikinci dönem yapılan yasaklarla bildiğim bunlar pert olmuş vaziyette. Yani bir insanın canına kıyması artık çözümün bittiği noktadır. Anlatabiliyor muyum? Yani adam artık imkan bulamamış, intihar etmiş. Bununla ilgili kadının bir tanesi bana mesaj atmış. Yani çoğu kadın kahve ortamını eşinin gitmesinden dolayı sevmez ama kadın isyan ediyor. Diyor ki benim eşim kahve işletiyor. Başka bir rızık kapımız yoktu. Eşim diyor iki masa toplam yedi sekiz kişi üzerinden bir gelir elde ediyor. Aslına bakarsanız kahveye giden milletin çoğunluğu da bir dayanışma şeklinde hareket ediyormuş. Kadının anlattığına göre ya kıt kanat geçinirken bir de bu yasakların gelmesi bizim hayatımızı bildiğiniz felç etti. Bununla ilgili eşim intihar etti. Çok ciddi bir borç yapılanması içerisine girdik. Oğlum kahveyi çalıştırmak için bir e, hamle yaptı. Yasaklar kalktıktan sonra sadece çay satılıyordu. Oynanan oyun, getirilip oraya satılan kağıt, bunların hepsi belli başlı bir kesimi ciddi anlamda etkilemiş diyor. Yani hesabını kitabını da çok iyi yapmış. Bu pencereden baktığın zaman gerçekten içim acıdı. Evdeki kadınların eşlerinden dolayı sitem etmeleri bir tarafa, bu tarafa baktığınız zaman da çok ciddi manada bir ekonomik sıkıntıyla karşı karşıya vatandaş. Yani pazar parası bulamayan, akşamları pazara gidip pazardaki kalan çer çöpü toplayan aileler bile çıkıyor kahve işletmecilerin arasında. Gidip konuştuğum bazı kahveciler var. Adam diyor ki ben bütün yasaklara rağmen kahveyi açmak zorundayım. Başka benim gelir kaynağım yok. E peki yasak ceza yemeyecek misin? İlk dönemde ben ceza yedim diyor. yirmi milyara yakın bana ceza kestiler diyor. Ben tutuklanmayı bekliyorum diyor. Ya çünkü o parayı verecek konumda da değilim. O kahveyi kapatacak konumda da değilim. Benim yaşım diyor elli beş. Yani ben bu saatten sonra gidip herhangi bir iş arıyorum. İş de yok. Benim yaşıma göre iş de vermiyorlar. E, sigorta güvencemi zamanında yapmamışım çünkü ekonomik sıkıntım var. Başa baş gittiğim anlar oluyor. Bir başka kahveciyle görüştüm. Diyor ki ben pandemi döneminde kahveyi kapattım, ev kiraladım diyor. Evde oyun oynarken polis bastı diyor. Polis geldi dedi ki ne yapıyorsun? Dedim ki ben iftar veriyorum. E kırk kişiye iftar mı veriliyorsun? E ne yapayım dedim. Sayı mı sayayım? Yani kırk tane dostum varmış. İşte gece yarısına kadar peki niye gitmediniz? Sahuru da beraber yapacağız gibi kendilerince kendilerini savunma bir üslupları <laughs> var. Evlere şenlik. Ama bunu anlatırken adam gerçekten ağlayarak anlatıyor. Polis benim kapıma gelsin diyor. Ya benim kafama sıksa daha iyi diyor. Ya ceza falan bunlar benim umurumda değil diyor. Bu yasaklarla ilgili Sayın Cumhurbaşkanımıza bu kararı aldıran insan bu taraftaki insanların ruhi haliyetinden anlamıyor diyor.
Neyle geçiniyoruz? Zaten ciddi manada bir zam furyası var. E bu zam furyasının altında ezilen bir toplumuz. Günlük seksen lirayla evine giden kahveci var. Bununla ilgili sitemlerini dile getirdiler. Bana dediler ki ya biz sizi takip ediyoruz, görüyoruz da siz haksızlığa karşı sesinizi yükselten bir arkadaşsınız. Lütfen biz bu konuda kime yazdıysak bir cevap alamadık. Bizim sesimizi bu konuda duyurun. İşte sinemacıları örnek gösterdim. Sinemacılar da aynı pozisyonda. Ya abi dedi, pandemi döneminden dolayı yeni bir film yayınlanmadı ki diyor. İşte Netflix çıktı, zaten sinemalar eskisi gibi rağbet görmüyor diyor. Sinema işletmecisi de çok fakir olduğunu düşünmüyorum diyor. Orada çalışana saygı duyulur ama Türkiye'de şu anda yapılan yasaklar arasında en çok ezilen kesimiz biz diyor. Büyük kumar oynayan insanın ne işi var diyor mahalle arasındaki bir kahvede. Çıkar gider ya Bulgaristan'da oyun oynar diyor. Bunun imkanı var. Zaten giden de çok fazla insan varmış Türkiye'de. Onu da bugün öğrendim. Kıbrıs'a giden var diyor. Kıbrıs'ta da büyük kumarlar oynanıyor. Yani kumarhane mantığıyla olaya yaklaşırsak diyor e, bu işin içerisinde çıkamayız. Zaten bana gelen müşteri diyor cebinde iki yüz lira ya var ya yok. Oturuyor bir çayına kahvesine üç beş oyun oynuyor. Çıkarıp on beş yirmi lira para bırakıp çıkıp evine gidiyor. Hem o stres atıyor hem de bizim tenceremiz kaynıyor. Biz bundan para kazanmıyoruz ki diye baya baya sistemler duydum. E, bu işten çok memnun olan kişi var mı? Vallahi bir kişi bile çıkmadı. on on beş tane kahve gezdim. Adamlar bildiğiniz isyan noktasında. Bu konuyla ilgili bilim kurulu üyelerine seslenmek istiyorlar. Seslerini duyurmak için Sağlık Bakanlığı'na seslenmek istiyorlar. Emniyet Teşkilatı'na seslenmek istiyorlar. Cumhurbaşkanı'na seslenmek istiyorlar. Ya Allah rızası için diyorlar şu işi bir çözüme kavuşturacak mantıklı bir şey ortaya koysunlar. Ya bir sınırlama getirsinler, bir şey yapsınlar ama tamamen aylarca zaten kahvelerimiz kapatıldı. Biz pandemi döneminde sıkı tedbirler olarak da zaten almıştık. Ha kahvenin birisine girdim. Valla kolonyasından tut peçetesine kadar, kağıtına kadar Kemal Kılıçdaroğlu'nun dediği çok itinalı, temiz de davranıyorlar ama ceza almamak için de kapılarını kapatmışlar. İçeride oturup bir kişi iki kişi bekliyor. Buna bile polis müdahale ediyormuş. Sen burada niye oturuyorsun? Ya diyor kendi dükkanım, ben niye oturmayayım diye polise izahat vermesine rağmen polis yine de oturup ceza kesebiliyormuş. Ya bu sıkıntıyı sokağa çıktığım ilk dakikalarda alınca dedim ki koşturayım bunu bir yetiştireyim, belki bir faydamız olur. Gerçi benim yapmış olduğum videolarda Hiçbir şekilde devlet buna kulak asmıyor. Bana gıcıklık olsun diye mi ne? Ya bizim tepkimiz çok fazla rağbet de görmüyor ama yine de belki bir sesimizi duyan olur. Ee, ben bu noktada kahveciler gibi düşünüyorum. Kahve esnafında gerçekten çok ciddi bir mağduriyet var. İnşallah bu mağduriyetlerini giderecek bir çözüm önerisi getirilir. Sahip çıkılır, bir şey yapılır. Bakalım ne olacak? Bu yasaklar devam ederse yeni bir yasak peydahlanır. Bundan emin olun. Hiçbir zaman kahve kültürü bu ülkeyi terk etmez. Bunu bir kere adımın Mehmet olduğu kadar eminim. on beşinci katta yer kiralayan var. Zaten polis oraya çıkıncaya kadar kahveden eser kalmıyor. Çayı bile döküp kaçıyorlar yani. İşte kapı aç, içeri gir. Bunu başarmak için özel bir şey olması lazım. Yani polisin her kahvenin kapısında nöbet tutması lazım. Bu da mümkün değil. Yani bu yasakların bir çözüm olmadığı hususunda da altını çizerek söylüyorlar. İnşallah yetkililer beni duyar. Benim aracılığımla bu kahvecilerin, kahve milletinin sitemine kulak kabartır. Bunlara bir çözüm olur. Gerçekten on on beş milyonun ekmeğiyle oynamak yarın öbür gün siyasi olarak çok ciddi sıkıntılara neden olur. Ki ben şuna da şahit oldum. Yemin ediyorlar. Diyorlar ki buna bir çözüm bulmazsa sandıkta görüşürüz gibi de bir aba altında sopa gösteriyorlar. Dediğim gibi elçiye zeval olmaz benden söylemesi. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.